Merhaba, ben Yankı İçöz, hoş geldiniz. Şimdi bugün pandemiyi konuşacağız. Aslında dünyanın en zengin ülkesi Katar pandemiyi nasıl yönetiyor, başarılı oluyor mu? Eğer sizler de yeni videolarımızı takip etmek isterseniz lütfen abone olunuz. Çünkü sürekli sizlere bilgilendirici videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Şimdi Katar'a uzanıyoruz yine. Bir önceki videolardan hatırlayacağınız Tuğsaval Karadeniz bizi yine Katar'da bekliyor ve bu kez pandemiyle ilgili karşımıza. Tuğsaval, hoş geldin.
Hoş bulduk Yankı, merhabalar.
Merhaba. Şimdi e, pandemi burada biz e, hafta sonları sokağa çıkamıyoruz. Geceleri sokağa çıkamıyoruz. Çünkü kısıtlamalar, pandeminin önüne geçmek için e, bu türlü önlemler alınması gerekiyor. Yine e, ek önlemler de e, var tabii ki de bununla birlikte. Mesela sokakta, e, kafelerde, alışveriş merkezlerinde, kamu kurumlarında, hayatımızın her alanında pandemi önlemleriyle karşılaşabiliyoruz. Şimdi sen Katar'da yaşıyorsun ve Katar'da pandemiyle mücadele nasıl oluyor? Aslında merak ettiğim şu, dünyanın en zengin ülkesi Katar pandemiyle nasıl başa çıkıyor?
Valla aslına bakarsan Yankı, hani genel olarak Norveç ve Yeni Zelanda'nın bu anlamda iyi iş çıkardığından e, devamlı haberler görüyoruz medyada. Ama Katar da en az onlar kadar burada çok başarılı bir şekilde bu süreci yönetiyorlar. Şimdi örnek veriyorum, e, birçok ülke maalesef ekonomik durumlar, sadece Türkiye için konuşmuyorum, tüm Avrupa için ve Amerika için konuşuyorum. Birçok ülke e, ekonomik anlamda sarsılmasından dolayı havaalanlarını bir süreden sonra açma kararı aldı. Fakat Katar hala ve hala havaalanını açmadı. Havaalanının tabii ki buraya uçuşlar var. Fakat buraya geri gelen kişiler ya Katar vatandaşları ya da Katar'da oturma iznine sahip olan kişiler ülkeye giriş yapabiliyor. Turist anlamında ya da iş anlamında buraya eğer devletten özel bir yetki belgeniz, giriş belgeniz yoksa ülkeye giriş gerçekleştiremiyorsunuz.
O zaman Katar'ın sınırları kapalı, bunu söylemiş olduk.
Bu
Peki e, Katar'ın sınırları kapalı da bu özel olarak gelenler, işte Katar vatandaşları, ne bileyim orada çalışanlar, onlar geldiklerinde bir karantina uygulanıyor mu? Nasıl oluyor?
şöyle oluyor. E, tabii ki yüksek riskli ve düşük riskli ülkeler olarak da burada da bir list var. Biz Türkiye olarak burada düşük riskteyiz. Düşük risk, yani Türkiye'den buraya geldiğiniz zaman sadece bir hafta ev karantinası şeklinde karantinanızı tamamlıyorsunuz. E, ülkeye giriş yapmadan önce size havaalanında test yapıyorlar. Test sonucunuzu e, ertesi gün alıyorsunuz. Fakat o esnada zaten kalacağınız adresi belirtiyorsunuz onlara. Ülkede nerede kalacağınızı. Test sonucunuzun olası bir e, pozitif çıkma durumunda ise siz gelip evinizden en yakın hastaneye transfer ediyorlar. Ayrıca ülkeye giriş yaptığınız bir haftanın sonunda her
Yok yok, lütfen devam et. Biraz gecikmeli gidiyor sesimiz çünkü. E, çok anlaşamıyoruz bu bakımdan. Lütfen devam et.
Evet. Evet. Bir haftanın sonunda eğer hala temizseniz yine de emin olmak için sizi en yakın hastaneye tekrardan test yapmaya alıyorlar ve her şeyden emin olduktan sonrasında ise sizi normal e, gündelik yaşamınıza geri dönmenize izin veriliyor. Bir de burada kullanılan en güzel uygulamalardan biri, mesela biz bunu Türkiye'de H E S uygulaması olaraktan kullanmaya çalıştık. Baş oldu ya da tam anlamıyla kullanamadık. E, çok emin değilim ama burada da buna benzer bir uygulama kullanıyoruz biz. Adı Enteres ve bu uygulama ile herhangi bir otele, herhangi bir alışveriş merkezine ya da herhangi bir kapalı ortama girmek istediğinizde bu uygulamayı gösteriyorsunuz. Üç farklı, dört farklı renk var. Yeşil, sarı, kırmızı ve gri şeklinde. Yeşilseniz yani negatif anlamına geliyorsunuz ve istediğiniz her yere bu uygulamayla girebiliyorsunuz. Bu her yerde soruluyor. Dolayısıyla da bu da bir nevi buradaki Covid ile mücadelede çok büyük bir e, destek sağlıyor.
Peki orada e, Peki orada e, şimdi Hı hı.
Hükümetin bu anlamda
Peki orada şimdi e, sokağa çıkma kısıtlamaları var mı? Maske zorunluluğu ne durumda? Kapalı olan yerler var mı? Biraz böyle bilgi alalım senden geniş perspektifte.
tabii ki e, pandemi başladığından beri burada sokağa çıkma yasağı olmadı. Hiçbir şekilde olmadı. Sadece şöyle bir şey oldu. Yaklaşık iki, iki buçuk ay kadar alışveriş merkezleri ve resto- restoranlar kapandı ve restoranlarda siparişler tamamen take away, e, yani sipar eve şey paket servis, pardon paket servis şeklinde ilerledi. Onun haricinde yapılan farklı bir uygulama burada olmadı. E, tabii ki şu an hala devam eden bazı e, önlemler söz konusu. Örnek veriyorum, dışarıya gittiniz, yemek yiyorsunuz. Bir masada beş kişiden fazla oturamıyorsunuz. Aynı şekilde e, taksiye bindiğiniz zaman ya da özellikle taksilerde ve toplu taşımalarda maske zorunluluğu söz konusu. Maskenizi çıkartamıyorsunuz. Kendi arabanızda maskesiz araç kullanabiliyorsunuz. Hiç problem yok. Ama yanınızda ailenizden biri yok ise maske takmak zorundasınız. Ama ailenizle araç içerisinde eğer seyahat ediyorsunuz, maske takma zorunluluğu söz konusu değil.
Sokakta yürürken maske zorunluluğu var mı?
Yok, öyle bir zorunluluk söz konusu değil. Açık alanlarda maske zorunluluğu yok. Sadece kapalı alanlara, restoranlara, otellere, hastaneye ya da alışveriş merkezlerine girdiğiniz zaman maske takmak zorundasınız.
Şimdi Katar'ın nüfusu kaç ve e, vaka sayıları, ölüm e, sayıları hakkında bilgin var mı?
Katar'ın nüfusu iki buçuk milyon. Bunun yaklaşık beş yüz bini Katarlı, iki milyon da benim gibi bu ülkeye çalışmaya gelmiş insanlardan oluşuyor. Vaka sayısı özellikle şu son bir buçuk iki aylık döneme baktığınız zaman her gün yeni vaka sayısı ortalama yüz elli ile iki yüz on iki yüz yirmi arasında, e, ortaya çıkıyor. Ve bunların da yaklaşık olarak, e, hemen hemen her günde bir o kadar sayıda insan recovery yani taburcu olmuş oluyor. Ölüm anlamında ise aslına bakarsan burada çok ciddi bir ölümle karşı karşıya değiliz. Sadece kronik hastalığı olan, e, yaşı daha üst düzeyde, üst, e, şekilde ol, yaşı daha üstlerde olan kişilerin vefat ettiğine burada şahit olduk. Ama ölüm anlamında günlük iki üçü geçmiyor.
Hı hı. Peki Katar hükümeti, daha doğrusu Katar Emirliği e, yaptırım uyguluyor mu kurallara uymayanlar hakkında? Yani cezalar nasıl orada?
Tabii ki cezalar burada, tabii ki eğer kurallara uymuyorsanız yani ciddi yaptırımlar söz konusu. Bu, e, maddi anlamda yaptırımlar söz konusu. Yani, e, yanlış hatırlamıyorsam kapalı ortamda maske takmamanın cezası ortalama dört bin riyaldi. Bu da Türk parasına çarptığımız zaman ortalama sekiz bin T L gibi bir cezası söz konusu.
Zengin ülke abi, ödüyorlardır.
Yani tabii ki hani ülkenin beşte biri Katarlı, geri kalan, e, beşte dördü yurt dışından geldiği için açıkçası insanlar da o parayı ödememek için kurallara gereğinden fazla dikkat ediyorlar, özen gösteriyorlar.
Şimdi biz de e, aşı geliyor Çin'den. İşte e, bazı ülkeler Almanya aşısını bekliyor. E, bazı ülkeler işte başka ülkelerin aşılarını bekliyor. Çok yüklü miktarda e, ülkeler aşı siparişi verdiler. Katar'da aşı ile ilgili durum ne? Herhangi bir üretim var mı aşı ile ilgili? Mesela aşı çalışması yapıyorlar mı ya da direkt dışarıdan mı, yurt dışından mı alacaklar?
Katar'da aşı çalışmasıyla alakalı bir üretim söz konusu değil. E, Katar'da birçok ülke gibi bunu dışarıdan temin etmeyi, dışarıdan satın almaya karar verdi ve bu yolu seçti. E, şu an söylenti yaklaşık bir, bir hafta on gün içerisinde tüm Katar'a aşı geleceği ve bu aşının da burada yaşayan Katarlara ve oturma izni olanlara ücretsiz olarak devlet tarafından, e, uygulanacağıyla alakalı. Henüz daha başlayan bir aşı, e, uygulaması burada söz konusu değil ama bir hafta on gün içerisinde biz de bekliyoruz.
Şunu merak ediyorum. Şimdi e, Katar hükümeti zengin bir hükümet. E, herhangi bir destek veriyor mu e, orada e, esnafa, çalışanlara? Bu tarzda e, herhangi bir ekonomik destekler oluyor mu?
Tabii ki farklı, daha doğrusu birçok sektörde bu dönemde ekonomik anlamda yıpranan kişilere destekler verildi. Bunlardan bir tanesi neydi? Ee, ilk etapta elektrik, e, su ve e, enerji, yani doğalgaz kullanılan yerler söz konusu. Bunların faturaları yaklaşık olarak dört beş ay boyunca işletmelerden alınmadı. E, aynı şekilde de üstüne işlerinin bozulmaması adına insanlara krediler verildi. Ve zaten burada krediler çok düşük faizli olduğundan dolayı da insanlara ödeme kolaylığı sağlandı.
Evet Tuğsaval'cığım, son olarak söylemek istediklerini de alalım.
İstersen şöyle yapabiliriz Yankı. İzleyicilerinden, takipçilerden Katar'la alakalı daha merak ettikleri sorular söz konusu olursa bu videonun altında yorum kısmında seninle paylaşsınlar. Bunları bir araya getirip insanların kafasındaki soru işaretlerini seninle beraber giderebiliriz diyorum. Teşekkür ediyorum bu yayında beni konuk ettiğin için. Daha farklı videolarla tekrardan seninle beraber oluruz.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, evet, Katar'daki yaşamı merak ediyorsanız Tuğsaval T V'yi lütfen takip etmeyi unutmayınız. Şimdi e, bugünlük bizden bu kadar. Tuğsaval'la olan yayınlarımıza e, peyderpey zamanlarda devam edeceğiz diyelim. E, yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.